Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, biliyorum uzun zamandır video atamadım. Ee, kusura bakmayın. Ee, e, ayrıca e, şey birkaç gündür e, shorts atıyorum ve o shortslar bayağı güzel izleniyor. O yüzden size teşekkür ederim. Ee, o shorts'u izleyen arkadaşlarım kanala abone olmasını istiyorum. Ne olur abone olun. Ee, Ukrayna olarak oynayacağız bugün. Ee, bu arada dostlar e, bu modun yapımcısı Eren Ceylan. Eren Ceylan'ın kanalına gidip abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna başlayalım. Şöyle ayarlayalım şunları. Şöyle. Tamam, yatırımlar tam kaldı. İnşallah demokrasiye gitmez. İnşallah. Ayarlayalım şöyle. on bir, on bir, on bir, beş, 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 dokuz, üç tanesi buna, dört yapalım, geriye kalanı şuna verelim. Ve inşallah Rusya demokrasiyi seçmez. İnşallah e, faşizm diyeceğiz. Ve bu hmm, yapmamız lazım. Hemen asker basmamız lazım. Yoksa bu ikisi ittifak oluyor. O yüzden hemen hemen asker basmam. Hemen hemen çabuk. Tamam, hemen ülkeyi toplamamız lazım. O yüzden ıı, dalıyoruz. Tamam. Aldık. Ukrayna şu anda görmüş olduğunuz gibi birleştirdik. Şöyle ıı, hazineleri başlatalım. Ondan sonra orduyu dağıtlayalım. kırk üç oldu. Adamlar bayağı sövmüş bize. Sevdiği ülkeye savaşı ilan ettiğimiz için biraz ıı, küçük ülkelerden basacağım. Ana on iki bin asker. Şöyle biraz para yok, sekiz bin değil. dört bin, üç bin.
Ee, şöyle şuraya ver. Ee, ne oldu bu arkadaş? Bir işi geliştirelim. Şu anda ekonomimiz kaldırmıyor. Buradan değil, buradan. Tamam. Hem, hem Moldova'ya hem de Transnistria'ya savaş ilan ediyoruz. Ee, şöyle orduları gönderelim. Hemen bu savaşı kazanmamız lazım, yoksa ekonomimiz çökecek. İnşallah. Hemen hemen. Şu, şu anda yanlışlıkla tur atladım. Çok. Şu anda kaybediyorum savaşı daha çok. Asker alamam. Geç şuraya. Tamam. Aldık. Kazandık. Şöyle şunu alalım. Hmm. Tamam. Dostlar, bu arada ses çıkmıyor. Biraz boğazım ağrıyor. Hemen ordular toplamamız lazım. Ee, askerleri verelim. Şöyle dağıtalım şunları. Dostlar. Biraz ekonomik yatırımlar yapmamız lazım. Ee, bu arkadaş niye sövmüş bize sanırım bilmiyorum. Biraz para biriktirelim. Niye mutsuzsunuz? Vergiler kısak ekonomi gelmeyecek. Böyle. Böyle. elli dört oldu. Tamam. Şimdi ekonomiye gelelim. Şuradan Kiev'imizi altın şehir yapalım. Ve Moldova'nın başkentinde ekonomik yatırımlara başladık. Ekonomimiz inşallah güçlenir. Evet, tamam. Evet, boş ver. Şu anda Kiev'de bile ekonomi yok yani. O kadar asker için ekonomi var. Ee, şu anda ee, şöyle verelim.
Şu anda ekonomimizi yüz bin yaparsak çok iyi olacak. Ekonomi artar. Tamam. Tamam. İyi, en azından Kiev'i güç Kiev'i yani şu anda Ukrayna'nın en güçlü şehri yapmaya çalışıyorum. Ekonomik bakımdan. Şöyle verelim şunu. Şu anda beş bin dukat oldu. Vergileri kapattığım halde beş bin dukat geliyor yani. altı bin oldu. Biraz para biriksin. Biraz fazla gitti. Şuna da beş bin. Ee, şu anda ekonomimiz doksan bir bin. Ben şöyle mutluluğumuz yüzde yetmiş sekiz. Tamam. Böyle daha iyi ekonomi gelecek. Ee, görmüş olduğunuz gibi ekonomik yatırımlar sayesinde on altıncı sıraya geldik. Ve Kiev şu anda şu anda Kiev'i tamam, şu anda ekonomi yeter bu ekonomi. üç milyon nüfusumuz ve yüz beş bin ekonomimiz var. yüz doksan, yüz on dokuz bin yaklaşmış aslında Türkiye'ye. Şimdi fetihlere gelelim. İlk önce bakalım. Roman altmış iki, yetmiş dört Slovakya'ya dalacağız. Asker Roman güçlü. Şöyle şu yanındaki şehir devletlerinden de basalım. Ve demokrasi götürelim. Şöyle bunu kim seviyor? Tanya. Hı, tamam. Tanya sıkıntı çıkarmaz. Ve adamların dev bir ordusu vardı. Şöyle yarı yarıya bölüştürelim. İnşallah fazla asker yok. Varmış. Varmış. Şöyle hemen bayağı güçlüymüş bunlar. Tamam. Slovakya, Slovakya'yı Slovakya değil mi bu? Kim? Aynen, Slovakya'yı indirdik ve barış anlaşmamızı yolladık. Ve her tahmin edebileceğiniz gibi kazandık. Şöyle askerleri başlatalım. Orduyu dağıtalım. Hmm, şimdi Romanya'da alabiliriz ya da Macaristan'da alabiliriz. Ee, kırk beş bin ekonomi gelecek. Bence e, ekonomi Beyaz Rusya. Evet. Belarus'a da alacağız. Şu, şu anda deli gibi asker var. Yok şuraya on iki. Şuraya şöyle. Ekonomi gitti şu anda. Ekonomi diye bir şey yok. Şu anda para. Hadi. Hadi. Şöyle. Tamam. Demokrasiyi götürelim. Rusya yine beni eksi altmış dört ilişki geliştirdi. Yoksa savaş ilan edecek bunlar bize. Belarus'tan sonra artık yani Rusya ile ilişki geliştirmemiz lazım. Tamam. Ama en azından birinci başarılarımız başarılı oldu. Şöyle şurada şu cepheyi kaybetmemeye çalışıyorum. on bir bin mi? Abi vasal. Ah tam. Tamam. Şöyle şuradan. Evet. Şimdi bunu söyleyelim. Beyaz Rusya diye bir ülke kalmasın. Tamam. Şimdi şu bu arada on beş dakikada videoyu bitirdim. Ee, tüm Avrupa'yı almaya çalışacağım. Başarabilir miyim bilmiyorum. Yani bilmiyorum, başarırız belki. Ama videonun e, bu serinin finalinde Rusya ile V S atacağız. Yani tüm Avrupa'yı topladıktan sonra şöyle on bir bin geliyor her, her tur başına. Şöyle. Tamam. Ee, şöyle. Tamam. Şu anda koca devde seksen iki ilişkin. Her an savaş ilan edebilirler bize. yüz kırk sekiz bin, iki yüz kırk altı bin. Türkiye en azından ekonomide yetmiş beş bin. Yani kimle savaşta? Kimle savaş? Aa, Endonezya mı? O on yedinci sıraya. Hmm. Abi bu, bu kimle düşman? İsveç. Söv. Söv, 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 söv. Kaç oldu? yetmiş altı. Gürcistan. Dur bir. Kimi sevmiyor başka? Hmm, tamam sövelim.
Hayır, hayır, hayır. Çok kötü bir şey yaptı. yüzde yetmiş üç. Biraz daha sövmeyeyim. İsveç'e de söverim. Ee, söv, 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 söv. Bu, bu ne? Monarşi mi? Monarşi, demokrasi, faşizm. Amerika bizi çok seviyormuş Amerika. E, tamam yeter bu kadar. Yoksa bize gelip savaş ilan edecekler. Şimdi video on iki dakika olmuş. Şöyle nüfus dediğimiz Rusya değil. Heh. Ne? Ne oldu? Gelişme. Yok. Gelişme olarak şunu fullleyelim. Ekonomi. Ekonomi haritasından şöyle şöyle Kiev'i baş şehrimiz yapalım. En azından iki bin elli bin ekonomi olması lazım. O yüzden e, full Kiev'e yatırım yapacağım. Tamam. Tamam şöyle. on birinci sıraya geldik. Çok güzel. Ee, onuncu sıraya geldik. Şöyle şu anda şu anda tüm yapım yatırımları Kiev'e yapıyor. İlk beşe girene kadar full ekonomi yapacağım. Şöyle yedi oldu, altı oldu. Şöyle tekrar yapalım. Tamam. Tamam. Şöyle üç yüz bin ekonomi olur mu? Aga be, olmadı. Altıncı. Hadi hadi. Şu anda üç yüz bin ekonomiye geçtik. Güzel bir haber. Ve şunu. Hmm. Polonya, Fas ve İsveç'e savaş. İlişkiyi geliştir. Başka kimle düşmanmış? Polonya, Kuzey Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs. Türkiye'nin vasalı. Olmaz. Olmaz bu. Ne olmuş? Amerika niye Kanada'ya şey yaptı? Oyun bozuldu. Bu arada Hindistan biraz demokrasi.
Taliban ne ara emir koymuştu? Demokrasi, Çin, Çin komünizmi, demokrasi, demokrasi, ee, tamam faşizm, faşizm, demokrasi gitmiş herkes. Niye herkes demokrasi gidiyor? Çok kötü. yetmiş üç bin, üç yüz beş bin. Şu anda ekonomik bakımından kaçıncı sıradayız? Üçüncü sıradayız ekonomikle. Yani dostlar, videoyu artık bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Videoya like atın. Yani en başta e, dilediklerimin hepsini yapın dostlar, ne olur. Yoksa böyle serilerin devamı daha fazla gelecek. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.